Adana'da 7 yaşındaki çocuk annesinin cep telefonunda video izleyip bir taraftan da kraker yerken soluk borusuna kaçması sonucu hayatını kaybetti. Sultan Aykut Gül çiftinin 3 çocuğundan en küçüğü olan 7 yaşındaki Muzaffer Gül, iddiaya göre evde akşam annesinin cep telefonunu alarak video izlemeye başladı. Bir yandan da elindeki krakerden yiyen Muzaffer'in bir süre sonra nefesi kesildi ve uzandığı koltuktan yere yığıldı. Oğlunun fenalaştığını fark eden Aykut Gül hemen kendi aracıyla özel hastaneye götürdü. Soluk borusuna kraker kaçtığı anlaşılan Gül yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Küçük çocuğun cansız bedeni otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Minik Gül'ün cenazesi Kızılkaş Mahalle Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Olay, yemek yiyorduk çocukla beraber. Çocuk biz hemen kalktı sofradan, öbür odaya geçti. Eline telefondan çubuk krakeri aldı. Daha sonra aradan 10 dakika geçti geçmedi. Çocuk öbür abisiyle beraberlerdi. İkisi de ayrı ayrı telefonlara bakıyordu.
Video mu izliyordu?
Video izliyordu. Bir yandan gülüyordu. Sesi duyuluyordu çocuğun gülme sesi. O sırada nasıl oldu? Çocuğun elinden abisinin dedi telefon elinden düşüyor. Ondan sonra çocuk düşüyor yere. Ondan sonra bağırışına da biz vardık oraya. Çocuk baygın gibi bir şeydi yani hiç şey vermiyordu. O sırada telaşla ne yapacağımızı da şaşırdık. Dedik ilk müdahale mi yapalım? Belki yanlış bir şey yaparız, sakat ederek daha kötü olur ne diyereklerine. Hemen ambulansı arasak yarım saatte gelemez buraya. O sıra apar topar arabaya attık. 10 dakikanın içinde hastaneye yetiştirdik. Kaybetmiş. Daha da şu an öyle çocukluk şeyi işte. Ne görürse bundan olacağım derdi.